Üyelerimiz Darıca, Gebze, Çayırova, Tuzla, Dilovası. Çekçekleri koyarsak beş yüz altı yüz civarında var.
Ee, amaçlarımız da daha yaşam şartlarını daha iyi duruma getirmek, çalışma şartlarını daha iyi duruma getirmek, birlik beraberlik olması için kurulmuş bir dernek. Ee, yani yardım ve yardımlaşma adına bir cenazemiz olduğunda, düğünümüz, derneğimiz olduğunda birbirimize bir destek olabilmek için kurulmuş bir dernektir. Ee, çalışan iş arkadaşlarımızın yaşam koşullarını daha iyi duruma getirmek için ne yapabiliriz? Bunun üzerinde bir çalışmalar yapacağız. Derneğimizin amacı kısaca böyle. Ama e, hani ileride dernek olarak başka şeyler de yapabiliriz. Sosyal e, çevre adına ne yapabiliriz? Ne katabiliriz? Bunun için de çalışmalarımız olacak.